Formula 1'de sezonun 6. yarışı Miami Grand Prix geride kaldı ve Lando Norris 110. denemesinde Formula 1'de yarış kazanmayı başardı. Bugün sizlerle beraber Miami Grand Prix'sinde Lando Norris'in yarış galibiyetini ve tempoları konuşacağız. Çünkü Çin'de beklediğimiz mevzu aslında Miami'de gerçekleşti ve Red Bull yaşadığı lastik sorunu ve Max Verstappen'in yarışın 21. turunda yapmış olduğu hata sebebiyle yarış bir anda çok başka bir noktaya gitti. Videoya geçmeden önce eğer videonun sonunda videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyorum. Şimdi başlıyoruz. Miami'de bu sezon en hızlı takım McLaren'di. Bundan 12 ay önce Miami Grand Prix'de McLaren yarışı kazanan Max Verstappen'in 88 saniye arkasında yarışı bitirmişti. Takım için umutlar bitmiş gibi görünüyordu. Ve tempo analizinde son sırada yer almıştı. 12 ay sonra ise McLaren burada en hızlı araçtı. Hafta başında yapmış olduğum videoda McLaren'in güncellemelerinin neler getirebileceğini bilmediğimi söylemiştim. Zaten kimse bilemiyordu. Ancak Lando Norris'in aracına getirilen güncelleme paketi oldukça iyi çalıştı ve McLaren burada Red Bull'un yaşadığı lastik sorunu ve bahsettiğim hata sebebiyle tempo analizinde en hızlı takım oldu. Oscar Piastri güncellemelerin bir kısmını almıştı ve yarışın 20 turu boyunca Max Verstappen'in 2,5 saniye gerisinde kalmayı başarmıştı. Tempo olarak oldukça iyi bir temposu vardı Oscar Piastri'nin. Lando Norris ise yarışın başında Sergio Perez'in arkasına takılmıştı ve temposunu gösterememişti. Ancak Sergio Perez pite girdikten sonra arka arkaya en hızlı turları atan Lando Norris, Carlos Sainz ile olan farkı 2 saniye civarında kapatmayı başarmıştı. McLaren takımı Cuma gününden itibaren medium lastikleri çok iyi kullanıyordu. Hatta sprint sıralamada Q1 ve Q2'de medium lastikler kullanılırken McLaren tek turda en hızlı araçtı. Ancak soft lastikler McLaren'in bu hafta sevmediği tarzda lastikler oldu. Çünkü takım overheating sorunu yaşamıştı. Hem sprintte hem de normal sıralama turlarında tek turda hem Red Bull'un hem de Ferrari'nin arkasında kaldı. Cuma'dan cumartesi gününe geçirirken bazı ayar değişiklikleri yapılmıştı ve Lando Norris aracı olan güvenini kaybettiğini söylemişti. Ancak verilere baktığımızda McLaren'in yarışa yönelik bir ayar yaptığını görüyoruz ve top speed konusunda takım Cuma gününden cumartesine 5 kilometrelik bir kayıp yaşamıştı. Yani takım daha fazla downforce yüklemişti araca. Bu da takımın aslında planlarını bize gösteriyordu. McLaren'in planı belliydi. Yarış öncesinde yapmış olduğumuz canlı yayında da bunu belirtmiştim. Takım medium lastiği olabildiğince fazla kullanacaktı. Nitekim öyle oldu. Max Verstappen pite geldi. Charles Leclerc pite geldi. Ancak Lando Norris pistte kalmaya devam etti. Stinti oldukça fazla uzattı. Ve stinti uzattığında bile sıfır lastikli Max Verstappen ve Charles Leclerc'e göre oldukça hızlıydı. Hatta tempo tutturmakla kalmıyordu, fark açmaya devam ediyordu. Yani güvenlik aracı çıkmasa Lando Norris medium lastiklerle stinti oldukça fazla uzatacaktı ve muhtemelen yarışın son bölümünde soft lastikleri geçecekti. Ancak güvenlik aracı McLaren'in işine yaradı ve pitten lider olarak çıktı. Güvenlik aracı konusunda da bazı kafa karışıklıkları var. Onu da belirtmek istiyorum açıkçası. Neden Norris arkasına almadı diye. Güvenlik aracı kararı tam Lando Norris finish çizgisindeyken geldi. Yani güvenlik aracının Norris'i yakalama şansı yoktu. O yüzden ikinci sırayı yakaladı. Konvoy olduktan sonra da güvenlik aracı yol verdi ve bu sayede Lando Norris'i arkasına aldı. Yani orada bir hata olmadı. Olağan bir düzende gitti. Zaten Norris 15 saniye civarında öndeydi ve pitte kayıp 9 saniyeydi. Yani yine Lando Norris lider çıkacaktı. Ha evet, McLaren daha rahat pit yapmış oldu bu sayede 35 saniye arkada olduğu için ama zaten hani 6 saniyelik bir pitte olmazdı diye tahmin ediyorum en yavaş haliyle bile. Norris bu bölümden sonra artık kendisini ispatlama bölümüne girdi. Yıllar boyunca Lando Norris'e birebir de yarışmıyor, savaşmıyor dendi. Ancak her zaman Norris daha yavaş olan aracı sürüyordu ve lastiklerine bakması gerekiyordu. Yarış yeniden başladığında Max Verstappen Lando Norris atak yaptı ancak Norris yerini korumayı başardı. Yine ilk turda Charles Leclerc'in Max Verstappen'e içeriden böyle kendisini göstermesi ve Max Verstappen'in şikan bölümüne gelirken biraz dışarıdan dönmesi Norris'in DRS'den hızlı kopmasını sağladı ve biz o noktadan sonra güncellenmiş McLaren'in temposunu gördük. Evet, Max Verstappen'in tabanında bir hasar vardı ve yapılan hesaplamalara göre Max Verstappen'in 0.127 saniye tur başına kaybettiği söylendi bu hasar sebebiyle. Ancak dediğim gibi başta Oscar Piastri ilk 20 tur boyunca yarısı güncellenmiş araçla Max Verstappen'le tempo tutturmayı başarmıştı. McLaren bu hafta sonu Lando Norris özelinde güncellenmiş paketle en hızlı araçtı. İkinci sırada ise Red Bull vardı ama fark çok fazla açık değildi. Aslında Çin Grand Prix'de beklediğimiz lastik sorunu Miami'de gerçekleşti. Ben yine hafta başında yapmış olduğum videoda Miami'nin de bu tarz bir beklenti içerisinde olabileceğini söylemiştim. Ama Çin'de bu yaşanmamıştı. Aslında Çin'de bunun yaşanmaması pistin üstünün zifle boyanması, pistin tur başına 3-4 saniye yavaş olması ve hiçbir virajda lastiklere beklenilen kadar stres binmemesiydi. Ancak burada hem sıralama turlarında gördük hem de yarışta gördük. Lastikler ilk sektörde fazla ısınıyor ve zaten pistin genel yol tutuş eksikliği sebebiyle turun geri kalanı oldukça zor geçiyordu. Red Bull'un temel sorunu buydu.
Max Verstappen Oscar Piastri'den kopup gidememesinin sebebi buydu. Red Bull bu hafta sonu lastikleri çalıştıramadı. Ve daha sonrasında almış olduğu taban hasarı da durumu iyice kötüleştirdi. Ve Lando Norris geri kalan turlarda 8 saniyelik bir fark açmayı başardı. Yani McLaren burada tur başına 0.3 saniye hızlı değildi. İkinci bölümü ben biraz saymıyorum. İlk bölüme bakarak bu tempo analizimi yapıyorum. Ve aradaki fark gerçekten çok az olsa da bu hafta sonu Red Bull ikinciydi. Üçüncü sırada ise Ferrari vardı. Aslında Ferrari için bu yarış çok farklı gidebilirdi. Charles Leclerc'in yarışın başında Oscar Piastri'ye geçilmesi ve çok uzun bir bölümü Oscar Piastri'nin arkasında sıcak havasında geçirmesi hem lastiklerini kötü etkiledi hem de istediği tempoyu göstermesini engellemiş gibi oldu. Evet, Ferrari burada McLaren'den yavaştı ancak öne açık bir Charles Leclerc de Max Verstappen'i tehdit edebilirdi. Oscar Piastri yarısı güncellenmiş araçla harika bir sürüş gerçekleştirdi ve çok akıllıca bir savunma yaparak Charles Leclerc'i arkasında tutmayı başardı. Charles Leclerc yapmış olduğu erken pitle iyi bir atılım yapsa da sanal güvenlik aracının gelmesi Charles Leclerc'in belki de yarış galibiyeti için yarışma şansını ortadan kaldırdı. Eğer sanal güvenlik aracı gelmeseydi Max Verstappen lider, 2 saniye arkasında Charles Leclerc ve onların da 4-5 saniye arkasında bir Lando Norris görecektik. Norris muhtemelen soft lastiklerle ve çok daha hızlı bir şekilde arkadan gelecekti. Geçebilirdi Charles Leclerc'i hem de Max Verstappen'i ama Charles Leclerc için bu ihtimal güvenlik aracının gelişi sonrasında ortadan kalkmış oldu. Max Verstappen'i ilk turlarda çok zorladı ancak daha sonra Max Verstappen'le benzer bir tempoda gittiğini gördük. Şunu unutmayalım, Ferrari halen daha güncelleme getirmedi aracına. Burada Red Bull'a oldukça yakınlardı. Imola'ya getirecekleri güncelleme İtalyan kaynakların söylediği gibi bir etki yaparsa biz bir anda 3 takımın 0.2 saniye sıkıştığını ve bizlere muhteşem yarışlar izlettiğini görebiliriz. Dördüncü sırada ise Mercedes vardı. Mercedes için sprint yarış çok sıkıntılıydı. Çok yüksek downforce'u tercih ederek ve Haas'ın gerisinde kalarak resmen ayaklarına sıkmış oldular. Daha sonrasında yapmış oldukları ayar değişikliğiyle beraber daha düşük bir downforce ayarını seçtiler ve düzlükte daha hızlı oldular. Bu sayede Lewis Hamilton yarışın başında Nico Hülkenberg'i geçmeyi başardı. Hata da yaptı. Ondan sonra bir kez daha geçti. Eğer sprintteki ayar setinde olsaydı belki de tüm yarış Hülkenberg'in arkasında takılacaktı. O noktadan sonra hard lastiklerle Lewis Hamilton'ın çok iyi bir tempo yaptığını gördük. Lewis Hamilton için bu yarış gerçekten sezonun en iyi yarışıydı. Sergio Perez de zorladı ancak düzlük hızı Haas'a yetse de Red Bull'a yetmedi ve Sergio Perez'i geçemedi. Ancak Mercedes için yarış özelinde gayet güzel bir adım olduğunu söyleyebilirim. Lewis Hamilton da eminim performanstan oldukça mutludur.
Evet, Mercedes 4. araç ve öndekilerle arada ciddi bir mesafe var. Ancak havanın sıcaklığında hesaba katarsak ve buradaki düzlüğün fazla olmasını da yine hesaba katarsak Mercedes'in çok sevmediği tarzda bir pist olduğunu söyleyebiliriz. Geçen seneki araç burada gayet iyi performans göstermişti ama o biraz da Ferrari'nin kötülüğünden kaynaklanıyordu lastikler konusundaki. Burada bence Mercedes oldukça olumlu bir yarış günü geçirmiş oldu. Evet, hafta sonu olumsuzdu ama yarış gününde bence gayet iyi performans gösterdiler. 5. araç ise Racing Bulls'tu. Çok enteresan bir şekilde Aston Martin geride kaldı yarış temposunda. Aslında tek turda da geride kaldı. Aston Martin'in Lance Stroll özelinde eski tarza geçtiğini, yani geçen seneki gibi eski spec ile yarıştığını, Alonso'nun ise güncellenmiş araçla yarıştığını gördük. Yani Aston Martin'de yine bir güncelleme karmaşası olabilir. Fernando Alonso güvenlik aracından faydalandı ve bu sayede puan almayı başardı. Ancak Alpinlerle mücadele ettiğini gördük. Birazdan Alpinlere de geleceğiz. Ve Yuki Tsunoda'nın da arkasında kalmış oldu. Racing Bulls burada en hızlı 5. araçtı. Sprint'te Daniel Ricciardo Carlos Sainz'e kendisini geçirtmedi. Yarış gününde ise Yuki Tsunoda 7. sırayı almayı başardı. Racing Bulls şikan bölümünde oldukça iyi performans gösterdi hafta sonu boyunca. Acaba Monaco'da Daniel Ricciardo'nun elinde enteresan bir şey görebilir miyiz diye de düşünmeye başladım. 6. sırada ise Aston Martin vardı. Dediğim gibi Aston Martin'de biraz güncelleme konusunda kafa karışıklığı var gibi duruyor. Ve Fernando Alonso da aslında kötü bir hafta sonu geçirdi. Bunu kendisi de söyledi. İdeal bir hafta sonu olmadı onun için. Takım hiçbir noktada lastikleri ideal şekilde çalıştıramadı ve muhtemelen overheating sorunuyla baş başa kaldılar tüm hafta sonu boyunca. Mercedes bu sorunu biraz çözmüş gibiydi yarış gününde ancak onlar da sıralama turlarında overheating yaşadığını söyledi. Aston Martin de benzer bir şekilde overheating, yani aşırı ısınma yaşadı. Aşırı ısınma sonrasında da turun tamamını kaybetmiş oldular. İşin garip tarafı şu, hem Aston Martin hem de Mercedes aynı süspansiyonu kullanıyor. Bildiğiniz üzere Aston Martin arka süspansiyonunu ve vites kutusunu Mercedes'ten tedarik ediyor. Yani muhtemelen sene başında değiştirilen süspansiyon geometrisi konusunda hem Mercedes hem de Aston Martin zorlanıyor. Bildiğiniz üzere Mercedes sezon başında arka süspansiyon geometrisini pull rod'dan push rod'a çevirmiş ve Red Bull yönünü tercih etmişti. Ancak şu ana kadar süspansiyon konusunda biraz zorlanıyor gibiler. 7. sırada ise Haas vardı. Hem Haas hem de Racing Bulls'un arkadakilerden bir adım önde olabileceğini düşünmüştüm. Racing Bulls onu da açtı, Aston Martin'i geçti ama hafta sonu boyunca aslında resim biraz belliydi. Racing Bulls ve Haas bir adım öndeydi diğerlerinden. Ancak yarış gününde Esteban Ocon güvenlik aracından faydalandığı için bir anda Haas'ın önüne atmış oldu kendisini. Ancak yarış temposunda Haas 7. araçtı. Alpine'den öndeydi. 8. sırada ise Alpine vardı. Alpine'in önlenemez yükselişi devam ediyor.
F2 dönemi geride kalmıştı ve Çin Grand Prix'de biraz mücadeleye karışmaya başlamışlardı. Burada ise sezonun ilk puanlarını almayı başardılar. Çok akıllıca bir taktik yaptılar. Öte yandan pilotları bu hafta sonu gerçekten pist üstünde harikalar yarattı. Çok agresiftiler. Çünkü şunun farkındalar. Agresif olmazsalar, normal tempoya kalırsa iş, yani öndeki aracı arkalarını alamazlarsa bir daha yakalama şansları olmayacaktı. Hem Esteban Ocon hem de Pierre Gasly ciddi anlamda agresif ama temiz yarıştı ve maksimum almayı başardılar. Alpine burada 8. sıraya yükseldi. Aynı zamanda takım David Sanchez'i de kadrosuna kattı. Bildiğiniz üzere David Sanchez McLaren'den ayrılmıştı birkaç hafta önce. Alpine için olumlu bir şekilde konuşmaya başlayabiliriz sanırım bundan sonra. Ancak Williams için olumlu konuşamıyoruz. Williams'ın burada 8. olabileceğini düşünmüştüm. Yani bunu kaç kez söyledim biliyorum ama yani Williams'a en ufak bir yakınlığım yok. Sadece gördüğümü söylüyorum. Williams yine ve yine aracın performansından maksimumu çıkartamadı. Logan Sargeant'ın sonu geldi gibi sprintte 10. olmayı başardı. Aslında bu bile Williams'ın temposunun ne olabileceğini bize gösterdi. Son sektörde Williams uçuyordu. Herkesten çok daha hızlılardı. 361 kilometreyi gördü Alex Albon yarış içerisinde. Diğer herkesten 10 kilometre kadar hızlılardı. Bence düşük downforce konusunda biraz fazlaya kaçtılar. Aslında çok enteresan. Arabistan yarışında mesela daha yüksek downforce'la yarışmıştı rakiplerine göre. Sezon başından daha farklı bir felsefeye geçiş yapmışlar gibi duruyor. Geçen seneki Williams tarzında ayarlar yapıyorlar. Bu da takımın belki de pakete olan güvenini kaybettiğini bizlere gösteriyor. Miami bence puan alabilecekleri bir yarıştı ancak maksimumu alamadılar. Son sırada ise Sauber vardı. Sauber'in en sevmediği tarzda pistlerden bir tanesiydi. Lastik kullanımı konusunda Sauber zaten zorlandı. Çin'de neden öne çıktılarsa burada da o yüzden geride kaldılar. Çin'de soğuk asfalt, kimse lastiklerini ısıtamazken Sauber lastiklerini ısıtmayı başarmıştı ve çok öne çıkmıştı. Burada ise herkes lastiklerini çok fazla ısıtırken Sauber çok daha fazla ısıttı ve yarış temposunda oldukça fazla geride kaldılar. Aslında takım güzel bir taktikle beraber Guan Yu Zhou'yu soft'a geçirdi. Ben yarış içerisinde bu saçma demiştim ama onu da iyi yönetmeyi başardılar. Ancak istediklerini yapsınlar, araçta tempo yoktu. Ama Imola Sauber için soğuk da bir pist olursa güzel şeyler getirebilir. Evet, Lando Norris kariyerinin ilk yarış galibiyetini Miami'de kazanmayı başardı. Miami pisti Las Vegas ve Çin'le beraber McLaren'in en sevmeyeceği tarzda pistlerden bir tanesiydi. Çin'de takım Red Bull'a göre 0.8 saniye kadar yavaştı ama Ferrari zorlandığı için bir anda ikinci konumuna gelmişti. Burada ise getirilen güncellemelerle beraber muhteşem bir performans gösterdiler ve en hızlı araç olmayı başardılar. Tabi burada da nasıl Çin'de Ferrari lastik konusunda zorlandıysa Red Bull lastik konusunda zorlandı ve McLaren aslında her iki hafta sonundan da maksimum almayı başardı. Ama şunu söylemek istiyorum. Lando Norris'in aracındaki güncellemeleri gördünüz. Yaklaşık 9 tane performans parçası getirilmişti. Aracın neredeyse tamamı değişmişti. Ki ben bu güncellemeleri Twitter'da aktarmaya çalıştım olabildiğince ve yalnızca tek antrenman seansı vardı. Hafta başında söylediğim şeyden vazgeçmiyorum. McLaren burada 5. araç olsa da, 4. araç olsa da, 3. araç olsa da, 2. araç olsa da güncellemelerin potansiyelini gösteremeyecekler demiştim. Kimse 45 dakikada B-spec bir aracı anlayıp tam potansiyelinde çalıştıramaz. Burada McLaren güncellemeleri tabii ki de fayda etti ama zaferdeki katkı biraz Red Bull'un lastik konusundaki zorlanmasından geldi. Evet, McLaren ileri doğru bir adım attı ama bence bu adım paketin tamamını göstermiyor. Bence McLaren'in potansiyeli halen daha var. Biz bence güncellemenin tam etkisini Miami'de görmedik. Yani şunu demek istiyorum. Red Bull Imola'da lastik sorunu yaşamayacak. Safkan bir pistteyiz. Normal şartlarda McLaren ve Red Bull arasında 0.4 saniye fark vardı. Burada McLaren daha hızlıydı. Lastiği attım dışarıya ama Imola McLaren uyuyor vesaire derken ben Imola'da McLaren'in 0.150 gibi bir farkla Red Bull'un arkasında olacağını düşünüyorum. Ferrari tabi orada bilinmez. Tıpkı nasıl McLaren burada bilinmez gibi ise. Ama şunu demek istiyorum. Bence bu noktadan sonra sezon başında pistlere baktığımızda işte Avusturya Ferrari'ye uyuyor diyorduk. İşte İspanya McLaren'e uyuyor dedik. Bu tarz spesifik pistlerde bence hem McLaren hem de Ferrari artık Red Bull'la mücadele edecek. Red Bull halen daha favori. Red Bull halen daha en komple ve en hızlı araç. Ancak bu tarz bahsettiğim spesifik pistlerde işte yüksek hızlı virajların çoğunlukta olduğu, çekişin çoğunlukta olduğu Avusturya gibi pistlerde hem McLaren'in hem de Ferrari'nin Red Bull'a karşı mücadele edebileceğini düşünüyorum. Evet, bu değerlendirme biraz uzun oldu. Bunu biraz Norris'in yarış galibiyeti üzerinden de okumak istedim. Yarışta neler oldu da Red Bull geride kaldı normal bir işte diye. Imola Grand Prix bambaşka bir Grand Prix olacak. Ferrari büyük güncellemesini Imola'ya getirecek. Bakalım Ferrari'nin güncellemesi McLaren gibi etki yapacak mı? Ve eğer bu etki olursa biz bir anda 3 takımın her hafta sonunda yarış galibiyeti hedefiyle girdiği bir Formula 1 sezonu izleyebilecek miyiz? Bunları çok büyük bir merakla bekliyorum. Sizlere de bir soru sormak istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz. Sizce Ferrari'nin Imola'ya getireceği güncellemeler Red Bull'u mağlup etmeye yetecek mi? Düşüncelerinizi bekliyorum efendim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.